Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Slither.io çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü oyunum var. Brawl Stars gelecek zaten. Kol antrenmanı da gelir zaten. Bugün değil de yarın gelebilir. Saat 2:30 gibi oldu. Egzersize başlayacağım. İşte editim. YouCut Video Edit. Çok güzel bir editi. Onu yapmanızı tavsiye ederim. Bunlar var gördüğünüz gibi. Şu an Slither.io oynayacağım. Başka bir videomda beceri parmak yani Skillful Finger oynayacağım. Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars'ta sizi arkadaşlarımla tanıştıracağım. İşte böyle. Hemen geçelim. Direkt geçiyorum oraya. Bir dakika. Dondu ekran. Bir dakika. Şu arkadaşlar tam bir şey değil çünkü bana bunu kardeşim ayarladı. Şöyle size bir göstereyim doğayı. Şu gel gözükmüyor ama şu şöyle kapatalım. Neyse, bu benim odam değil. Benim odamda da çekim yapılıyor. Neyse arkadaşlar, Slither.io'muz yüklene dursun. İstediğiniz oyun varsa söyleyin arkadaşlar. Çekeyim. Korku oyunları olabilir. Aksiyon, eğlence. Fark etmez benim için. Evet, adımı, kanalımın adını koyuyorum. AYŞENUR AKAR. Ayşenur ama büyük harflerle. AYŞENUR AKAR. Direkt burada çıktı zaten. Evet, AYŞENUR AKAR. Şu an Akar yazdım. Ve tamamdır. İnşallah, evet. İnşallah birinci oluruz. Şöyle biraz sonra rengini de değiştireceğim. Şöyle buradan birini yedik. Ama bu hiçbir şey değil bizim için. Şuradaki moru yiyeceğim. Aa, ben yenildim. Niye ışık sarı gözüküyor? Dünkü videomda da böyle oldu. Neyse. Hemen Checking Skin'a giriyorum. Renk değiştire gireceğim. En sevdiğim renklerden biri morların tonundan gitmek istiyorum. Morların tonu böyle hep, bir de lacivert tonundan hep böyle devam edecek mor lacivert tonu ama kötü oldu. En iyisi biz bunu sapsade şey yapalım şuradan.
Böyle atıyorum bir tane ucu kapşonlu bir şey olsun. Türk bayrağı olsun. Türk bayrağı gibi. Ok diyelim ve başlayalım. Arkadaşlar korku oyunları da oynayabiliriz. Bu arada Scary Teacher de gelebilir ama benim tabletimde olduğu için bazılarını kaldırmıyor. Belki onu bilgisayardan oynarım. Öldüm. Ben çok çabuk ölüyorum. Bu arada şu anki birinci AYŞENUR AKAR yazmışım. Biraz sonra Ayşenur yazarım. Hoppa seni yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedik. Hoppa. Hop, onu da yedik. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben yemeyeceğim çünkü çok değişik ama ben yine de oldum bir şeyler. Birincisi değişik, ikincisi Sahar, üçüncüsü BB, dördüncüsü Lekpik, Frank Mobile, Biz Colt 782 RR 14 Peki, Urap, Slurry. Bunlar ben kaçıncıyım bilmiyorum ama bana daha çok var. Buna edit yapar mıyım bilmiyorum. Öldüm. Direkt öldüm. Direkt başladım. Hemen öldüreceğim. Öldüremedim arkadaşlar ya. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bu videonun sonunda da beni nereden bulabilirsiniz? Bu kanalımı adında değiştirdiğim için beni nereden bulabilirsiniz? Son iki kere oynayacağım. Bugün sizi fazla sıkmayacağım. İlk deneyimim zaten. Beni nereden bulabilirsiniz? Onu göstereceğim. Ben aynı değil Ayşenur yapalım. Şöyle. Neyse kalsın. Bir dahaki değiştiririz. Evet. Bu son olacak. 23 Nisan'ı bekliyoruz. İnşallah güzel şeyler olur. Umudumuz o yönde. Hoppa arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Of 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 of. Ne oluyor ya? Gördüğünüz gibi. Ama fazla bir şey alamadım. Beni üzdü açıkçası. Seni de bir yesek var ya ama sen kaçarsın ya bak. <laughs> Size şarkı önerilerinden de bulunacağım. Belki bu videoda bulunurum. Bu video her şeye sığacak yani. Siliter değil de her şey olacak bu. Öl, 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 öl. Hayır. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben girdim. Bakın burada istediğim oyunlardan oynayabilirim. Brawl Stars var, Okey var, Finger var. Edit de göstereceğim. Kol antrenmanımı yapacağım. Az kaldı işte, bir saat gibi kaldı bundan. Şimdi direkt YouTube'a giriyorum. Hemen YouTube'a girdim, bir dakika internet açayım. İnternet açtım. Şu an geliyor. Ama özür diliyorum. Hem de internetim böyle. Abimin odası şöyle mavi mavi. BJK'lidir, Beşiktaşlı. İse Galatasaray. Aha, niye yine durdu? Ne oldu? Anam. Ne oldu? Geldi. Gibi tabletim. Kafadan atımı zaten 7. değiştireceğim. Bu tabletimi satacağım. Para koyacağım. Büyük bir laptop da daha büyük bir tablet alırım. Ya şu virüs bir geçsin. Okuldakileri satarım belki. Evet. Bir sonraki videoda da ben Onur Bilge oynar izleri çok seviyorum. Evet, şu an şunu merak ediyorsunuz ama bir şey olmaz. Evet, şu an AYŞENUR AKAR yazıyor. İşte şuraya alalım. Öyle. Ne yazacaktık? AYŞENUR AKAR. Bir dakika, şunu şuraya alayım tam görebilin. Saçma. Evet, şurada zaten gözüküyor.
Anam Ayşe Hatun Önel çıktı. Bu ne? Olmadı. Şimdi abimi çağırıyor. Da ne diyor? Belki duymuşsunuzdur. AYŞENUR AKAR. Ayşe, sesler geliyor yani bitmek bilmez. Evet, AYŞENUR AKAR'a giriyorum. Biraz sesimi yükselttim. En üstteki bakın ama yok o mu? Hayır o değil. Onun bir altındaki şu an bakın AYŞENUR AKAR yeşil olan kitap seçenekleri kaç ama hiç görüntülenme yok. Benim öbür kanalım. Başka da yok ama bakın şunu ben şundayım. Buradan da Brawl Stars arkadaşlarım destek olmasını istiyorum onlara. Şu an kitap seçeneklerini yaptım. Bakın editli yaptım. Merhaba biraz sohbet iyi gelir. 2-3 malzemeyle yapılabilecek cilt bakımı. Kalemliğimde ne var? Koronavirüsten kaçınma yolları. Beni nereden bulabilirsiniz? Bu da eski videom. Buradan da istediğiniz oyunlardan seçebilirsiniz. Şurada gördüğünüzden 2 dakika kaydı durdurup yapabilirsiniz. Halı yaptım. Gördüğünüz gibi başka bir halı aldım. Onu da göstereceğim. Evet, beni buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi böyle. Öbür şeylerden de bakın. Öyle. Şimdi burada kaç tane videom vardı? 0 tane videom var herhalde. Bunu da yapmamıştım. Çünkü bu ilk videomdu, kanalımın videosuydu ama olmamıştı. İşte benim YouTube'umda böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.